Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde yükseliş yaşandığı görülüyor. Haftayı kapatırken siz altın fiyatlarını nasıl buluyorsunuz? Sizce altın düşecek mi yoksa bir anda zirve mi yapacak? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 923 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 923 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1500 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 1518 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3004 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 3037 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 5989 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 6053 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6123 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 6215 liradan satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 6128 liradan alış işlemi gerçekleştirirken 6210 liradan satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 607 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 674 TL'den, 22 ayar bilezik ise 864 TL'den satış işlemi görmektedir. Ons ise 1938 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik gösterebilmektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.